Merhabalar, ben Hüseyin Umut, Manisa DENEYAP Atölyesi öğrencisiyim. Bugün sizlerle Heisenberg Belirsizlik İlkesi deneyini yapacağız. Ee, bu ilkeye göre belli bir şeyin konumundaki belirsizliği azaltırsak momentumundaki belirsizliğin artması, yani gönderdiğimiz ışığın yatay eksende sapması lazım. Ee, bunu tespit etmek için önce büyük yerden lazeri göndereceğiz. Oluşan görüntünün noktasal olması lazım. Daha sonra ise en küçük yere geçerek işte yatay eksende dağılmış bir görüntü elde etmeye çalışacağız. Şimdi malzemeleri gösterelim. E, malzemeler elektrik bandı, lazer, cam ve bir kutu kullandım. Camın sabit durması, düz durması için camı kutuya bantladım. Elektrik bandıyla cam üzerinde üç farklı, e, şöyle göstereyim, boşluklar bıraktım. En küçük boşluk, burada en büyük boşluk ve orta derecede boşluk var. E, sırayla en büyükten başlayarak en küçüğe doğru gideceğiz. Ve eğer ilke doğruysa en küçükte lazeri geçirdiğimiz zaman oluşan görüntünün yatay eksende dağılmış olmasını göreceğiz. Şimdi deneye geçelim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi en büyük boşluktan geçen lazerin oluşturduğu görüntü noktasal, fakat en küçük boşluktan geçen lazerin oluşturduğu görüntü ise yatay eksende yayılmış göründü. Bunun sebebi ise biz konumdaki belirsizliği azalttık deliği küçülterek, boşluğu küçülterek. Buna bağlı olarak da momentumdaki belirsizlik arttı ve fotonlar sağa ve sola saptılar. Ee, ben evde zamanımı böyle deneyler yaparak geçiriyorum. Eğer siz de böyle deneyler yapıyorsanız lütfen paylaşın. Hep birlikte başaracağız. Evde Kal Türkiye.